Görevliler statta garip bir şekilde parçalanmış kadın vücudu buldu. Adam içinse bu araştırma çok heyecan vericiydi. Çünkü kendisinin evinde buna benzer bir oyuncak bebek kafası vardı. Hatta buzdolabını açtığında oyuncak bebeğin aynı kadın gibi parçalara ayrılmış olduğunu gördü. Adam bebeğin karşısında duramıyordu. Ancak ikinci kurban ortaya çıkana kadar katili bulacak bir ipucu bulamadı. Üçüncü olay mahallinde ise katil bir el ve fotoğraf bırakmıştı. Adam bu fotoğrafın çekildiği yerin çocukken ailesiyle gittiği bir sahil olabileceğini düşündü. Fotoğraf albümüne baktığında buna emin olmuştu. Ertesi gün katil kopmuş bir ayak ve futbol topu bırakmıştı. Aslında katil adamın çocukluk anılarını tekrar hatırlatmak istiyordu. Katilin kendisini bu kadar yakından tanımasından çok rahatsız oldu. Ama sonra çok sağlam bir ipucu buldu. Katilin kopmuş uzuvları bırakacağı bir sonraki yer hastane olmalıydı. Ancak fotoğrafın arkasına baktığında katilden bir imza olduğunu gördü. Hastanenin bodrumuna indiğinde kurban hala canlıydı. Kurban kendisini bırakması için ona yalvardı. Ama adamın içinde kabaran bir şeyler vardı. Tam da o anda birisi adamın kurbanın önünde katil gibi görüneceği fotoğrafı çekti.